Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda workwın yayınlanan TYT-5 denemesinin geometri çözümünü yapacağız. 31. sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki şekilde O2 merkezi çember O1 merkezi çember üzerinde hareket etmektedir. O1 merkezi çemberin yarıçapı 6 birim, O2 merkezi çemberin yarıçapı da 1 birimdir diyor. O2 merkezi çember 2 tam tur döndüğünde A noktasına B noktasına geldiğine göre AKB yayın ölçüsü kaç derecedir diyor. O2 merkezi çember A'dan B'ye kadar 2 tur dönüyormuş. Peki bir turda bir çemberimiz bir turda ne olacaktır? 2 pi çarpı R birden ne olacaktır? 2 pi kadar yol gidecektir. 2 turda ne olacaktır? 4 pi kadar yol gidecektir diyoruz. Peki ben burasını çizersem burası da yarıçap 6 olacaktır. Ben aradaki açıyı alfa dersek AKB yayın ölçüsü ne olacaktır? Alfa olacaktır diyoruz. Peki burada 4 pi uzunluğumuz neye eşittir? 2 pi çarpı R büyüğün yarıçapı 6 çarpı aradaki açı alfa bölü 360'a eşittir diyoruz. Buradan dikkat ettiğimiz zaman 2 çarpı 6 12. Sadeleştirdiğimiz zaman burada 3 kalacaktır. Buradan alfa açısı nedir? Pi'ler de sadeleşir. 30 çarpı 4'ten 120 derecedir diyoruz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 32. sorumuza bakarsak yukarıdaki şekilde verilen dik silindir şeklinde ki 3 katlı pastanın her bir katının yarıçapı bir üstteki parçanın yarıçapının 2 katıdır. Yani küçüğün yarıçapına A, R ise büyüğün yarıçapı 2R, o zaman burası da R'dir. En büyükte bir küçüğün 2 katı, yani 2R ise en büyükten olacak 4R, buraya da ne kalır? 2R kalacaktır diyoruz. Peki soruda diyor ki bu pastanın üstten görünümü şekil 2'deki gibi ve kakaolu olan ortadaki kısmın üstten görünen yüzey alanı 300 pi diyor. Ortadaki kısmın buradaki alanı ne oluyormuş? 300 pi'ye eşitmiş. Peki burada alanlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Küçüğün alanına ben A alan dersem bir büyüğün alanı ne olacaktır? 4A olacaktır. Çünkü benzerlik oranı, yarıçaplı oranı 1 bölü 2 olacaktır. Benzerlik oranı karesi alanlar oranı nedir? 1 bölü 4. Yani A ise 1 büyük 4A. Buraya ne kalacaktır? 3A kalacaktır. Peki bu sefer küçükle en büyük arasında benzerlik oranı bu sefer 1 bölü ne olacaktır? 4 olacaktır. Yarıçaplar oranı benzerlik oranına eşit. 1 bölü 4'ün karesi de alanlar oranı ne olacaktır? 1 bölü 16 olacaktır. Yani küçüğün alanı A ise en büyüğün alanı 16A olacaktır. 4A var. O zaman buraya ne kalacaktır? 12A kalacaktır. Buraya dikkat edersek 3A neye eşittir? 300 pi'ye eşittir. Dolayısıyla burada 3'e böldüğümüz zaman A ne olacaktır?
100 pi'dir diyoruz. Soruda bize çilekli ve muzlu kısımların üstten görünen yüzeylerinin toplam alanı. Çilekli ve muzlu alanların toplamı ne olacaktır? A ile 12A'nın toplamı 13A'yı istiyor soru bize. A 100 pi'de 13A ne olacaktır? 1300 pi'dir diyoruz. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 33. sorumuza baktığımız zaman yukarıda şekilde açılıp kapanan çift taraflı tente verilmiştir. Tenteler tam açıkken B açısı 120 derece oluyor. Tam açıkken 120 dereceymiş. Peki bu uzunluk BA ve BC uzunluklar vermiş bize. 2 kök 3 vermiş. Burası da ne olacaktır? 2 kök 3. 2 kök 3 2 kök 3'ten bu AC uzunluğu nedir? Kök 3 katı 30 30 120'den 6 olacaktır diyoruz. AT uzunluğu da bize 8 vermiş. Buradaki AT uzunluğu da ne? 8. Şimdi soruda diyor ki buna göre güneşin yere dik açıyla vurduğu zaman, güneş yere dik açıyla vurduğu zaman ne olacaktır? Dikdörtgensel bölge oluşacaktır. Bu dikdörtgensel bölgenin yüzey alanı kaç metre karedir diyor. Peki burası ne? 6 bu uzunlukta 6, 8 ise bu uzunlukta 8. Alan ne olacaktır? 6 çarpı 8'ten yani buradaki tarafı bölgenin alanı olacaktır? 48 santimetre karedir. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 34. sorumuza baktığımız zaman şekil 1'de ABC dik üçgeninde ABBC diktir vermiş. Peki bize soruda diyor ki ABC üçgeni BD boyunca katlandığında A köşesi şekil 2'deki gibi A üssü noktasına gelmektedir. A, A üssü noktasına geliyormuş. BD boyunca katlanıyor. O zaman burası ne olacaktır? Dik olacaktır. Ve burada katlama noktasında açıortay olacaktır. Alfa ise burası da nedir? Alfa. Burası da alfa. Ne oldu burada? 3 alfa neye eşittir? 90 derece. O zaman alfa açısı ne olacaktır? 30 derecedir diyoruz. Şimdi biz alfa açısını 30 derece yazarsak burası 30. Burası 30. 60 90'dan buradaki C açıdan olacaktır? 30 olacaktır. A üstü C uzunluğu bize ne vermiş? 6 vermiş. O zaman 30 30 120 var. Burası da 6. Aradaki açıda 120. 6 6 ise BC uzunluğu ne olacaktır? 6 kök 3'tür diyoruz. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 35. sorumuza baktığımız zaman Meryem elindeki aynı renkli çubuklarını eşit uzunlukta olduğu çubuklarla şekil 1'deki üçgeni oluşturduğunda A'nın ölçüsü 72 derece oluyor diyor. Buradaki açımız 72 derece. Peki ben E ile C'yi çizdiğimiz zaman ne olacaktı? Buradaki taban açılar 54, burası da ne olacaktır? 54 olacaktır. Peki devam edersek buradaki sarı uzunluklar da eşit. O zaman buradaki açı ne olur? 18, 18 olacak. Buradaki dış açılar da ne olacaktır? 36'ya 36 olacaktır diyoruz. Şimdi dikkat edersek sarı uzunluklar ne eşit? Sarı uzunluklara ben A dersem şöyle Yeşille gösterelim. Sarı uzunluklar A dersin. Burası da A, burası da A. Buradaki sarı uzunluklar da A, A, A olacaktır. Peki buradaki kırmızı uzunluğa B dersek dikkat edelim. Buradaki BC uzunluğu A artı B ise o zaman AB uzunluğu da A artı B olacaktır. Neden? Tepe açısı 36 olan bir ikizkenar üçgen var. Taban açıları 72, 72. O zaman buradaki uzunluk da ne olacaktır? B. Mavi ile kırmızı uzunluklar da birbirine eşitmiş. Yani mavi ve kırmızı uzunluklar eşit. B, B olacak. Peki biz A ile D'yi çizdiğimiz zaman burada işte önemli nokta. A ile D'yi çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Burası açıortay yani 36, 36 olacaktır. 36, buraya 54, 18 daha 72. O zaman burası da ne yapar? 72 olacaktır. Ne oldu? Burada bir ikizkenar üçgen var. B ise bu uzunlukta ne olacaktır? B. Dikkat edersek B, B, A. Yani tepe açısı 36 olacaktır. Yani burası 36. Taban açılarda ne olacaktır burada? 72'ye 72 olacaktır diyoruz. Peki buradaki açılar da 36'ya 36'dır. Çünkü A, A, B var. A, A, B'de taban açılar 36'ya 36. Buradaki B, B, A'da da taban açılar ne olacaktı? 72'ye 72. Tepe açısı da 36. 36, 72, 108'den dolayı buradaki açı ne olacaktır? 72 derecedir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. 36. sorumuza bakalım. Analitik düzlemde A0 eksi 6'ya eksi 2 noktasından başlayıp her seferinde x ve y koordinatlarına A birim artırarak A1, A2, A3 nokta nokta AN noktaları işaretleniyor diyor. A2 noktası x eksen üzerinde diyor ve AN noktası da y eksen üzerinde olduğuna göre n kaçtır diyor. Şimdi A2 noktası en başta A0 dediğimiz ifade eksi 6'ya eksi 2. A2 dediğimiz noktamız nerede oluyormuş? X eksen üzerinde. X eksen üzerinde ne olacaktır? Y'si 0 olacaktır. Peki burada ne olacaktır? A1'de Y kaç olacaktır o zaman? Eksi 1 olacaktır. Eksi 2'den eksi 1'e 1 artar. Buradan da 1 artar 0 olur o zaman. Peki buradan baktığımız zaman birer birim artıyorsa, A birim artıyorsa A'da ne? 1 oluyor. O zaman eksi 6 ise burası ne olacaktır? Eksi 5 olacaktır. A2'den olacaktır burası nedir? Eksi 4 olacaktır. Peki A3 dediğimiz zaman ne olacaktır? Bu sefer birer birim arttırıyorum. Eksi 3'e 1 noktası. A4'ten olacaktır? Bir birim arttırıyorum. Eksi 2'ye 2 noktası. A5'ten olacaktır? Bir birim arttırıyorum. Eksi 1'e 3 noktası. A6'da da bir birim arttırdığımız zaman ne olacaktır? A6'da bir birim arttırıyorum. 0'a 4 noktası olacaktır diyoruz. O zaman ne olacaktır? AN noktası y ekseni üzerinde. Y ekseni üzerinde demek ne olacaktır? X'i 0 yani A6'da ne olacaktır? X 0 olacaktır diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz.
37. sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki şekilde tavanı kare piramit şeklinde olan kameraya verilmiştir. Tavan kare piramitmiş. Tavan ne olacak? Kare piramit ve tavanın bir kenar uzunluğu 240 santimmiş. Burası 240, o zaman burası da ne olacaktır? 240. Kameranın üst tavan köşelen yerden yüksekliği 200 santim vermiş. Bir kenar uzunluğu 240 vermiş. Yazdık. Kameranın tepe noktasının yerden yüksekliği toplam yükseklik ne vermiş? 250 vermiş. O zaman buradaki kare piramit şeklindeki tavanın ne olacaktır? Yüksekliği 50 santim olacaktır diyoruz. Peki biz buradan arkasına dikmeye indik 50. Ben buradan buraya çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Taban kareydi. 240 ise burası yarısı 120 olacaktır. Ağırlık merkezine inecektir çünkü dikme. 50 120 ne olacaktır? Buradan 130 olacaktır diyoruz. Yani buradaki yükseklik ne? 130 santim. Peki ben bir yan yüzeyinin alanını yazdığımız zaman ne olacaktır? Yükseklik 130 çarpı taban 240 bölü 2 olacaktır. Yani bu da 130 çarpı 120. O da ne olacaktır? 156 olacaktır. Tabi çarpı 100 olacaktır diyoruz. İki tane sıfır var. Şimdi bize diyor ki bundan bir yüzünün alanı budur. Peki 4 yüzünün alanı dediğimiz zaman ne olacaktır? Çarpı 4 dememiz lazım. Yani 156 çarpı 4 dediğimiz zaman ne olacaktır? 624 olacaktır. Tabi yanında da iki tane de sıfırımız var. Bu santimetre kare cinsinden bulduk. Bize soruda diyor ki çatısının toplam yüzey alanı kaç metrekaredir? O da ne olacaktır? 6.24 metrekaredir diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz. 38. sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki şekilde basamak yüksekliği 30 santim, genişliği 40 santim olan 7 basamaktan oluşan ve metalden yapılmış bir merdiven verilmiştir diyor. Yükseklik 30, 30, 30. Kaç tane 30 var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamakta 7 tane 30 olacaktır. 7 çarpı 30'dan ne olacaktır buradaki yükseklik? 210 santim olacaktır. Peki bize soruda diyor ki ev sahibi merdivenin çok esnediğini fark edince merdiveni A noktasından zemine bir dik destek yapıyor. Zemine dik, yani burası dik. Desteğin zemine değdiği B noktasının duvara uzaklığı 180 santim olduğuna göre desteğin boyu diyor kaç santimdir? Desteğin boyuna biz x diyelim. Bizden sonra x'i istiyor. Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Ben buradaki açıya alfa dersem Z kuralından buradaki açıdan olacaktır? Alfa olacaktır. Dikkat edelim. Şu şekilde burası alfa ise burası da ne olacaktır? Alfa. Buraya dikkat edersek burada da yükseklik 30. Burası da ne? 40.
Buradan tan alfa değeri neye eşittir? Tanjant alfa 30 bölü 40 yani 3 bölü 4'tür. Buradaki tanjant alfa 3 bölü 4 ise burada da tan alfa 3 bölü 4 oran olacaktır. Yani ben buraya 3x dersem o zaman burası ne olacaktır? 4x olacaktır. Peki büyükte de tanjant ne olacaktır? 210 bölü karşı bölü komşu dik üçgende 210 bölü 180 artı 4x olacaktır. 180 artı 4x neye eşittir? 3 bölü 4'e eşittir diyoruz. Buradan ne olacaktır? 3'ler sadeleştirdiğimiz zaman burası 7, 70 olacaktır. İçler dışlar çarpımı bunu yaparsa yani 180 artı 4x eşittir ne olacaktır? 70 çarpı 4'ten 280 olacaktır diyoruz. 180 diğer tarafa attığımız zaman 4x eşittir 100 olacaktır. Buradan x uzunluğu nedir? 25 olacaktır diyoruz. Yani B noktasının duvara uzaklığı desteğin boyunu soruda bizden istiyor soruda. Desteğin boyu ne olacaktır? 3x'tir. 3x ne yapar? 75 santimdir diyoruz. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. 39. sorumuza baktığımız zaman taban yarıçapı 3 santimdir diyor. Taban yarıçapı şu şekilde 3 santim vermiş soruda bize. Yüksekliği 10 santim olan, yüksekliği 10 santim olan dik silindir şeklindeki parfüm şişesinin üst kısmındaki fısfıs aparatının yüksekliği de 2 santim. Buradaki fısfıs aparatının da yüksekliğine vermiş 2 santimdir diyor. Bu şişe kare dik prizma şeklindeki hediye kutusuna konulacaktır. Kare dik prizma biçimde hediye kutusuna konulacak. Yani bu şekilde en küçük olacaktır. Yani yarıçap 3, yarıçap 3'ten çap ne olacaktır? 6. O zaman bu kare piramidimizin de tabanın bir kenar uzunluğu en az 6 olacaktır. Burası da nedir? 6. Yükseklik de nedir? Toplam yükseklik 10 ile 2'nin toplamı 12 olacaktır diyoruz. Hediye kutusunun hacmi en az kaç santimetre küptür? Hediye kutusunun hacmi ve hacim eşittir. Taban alan 6 çarpı 6 olacaktır. Çarpı yükseklik. Yükseklik de nedir? 12'dir diyoruz. 36 çarpı 12 o da ne olacaktır? 432'dir diyoruz. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz. 40. sorumuza baktığımız zaman ABCD paralel kenar içerisine aşağıda gösterdiği gibi her adımda kısa kenar uzunlukları 3 santim olan paralel kenarlar çizilmektedir diyor. Her adımda kısa kenar uzunluğu 3 santim. Burası ne? 3 santim. Birinci adımda 3 santim çizildi. İkinci adımda buradan da bir 3 santim şöyle çiziliyor. Burası da ne? 3. Peki üçüncü adımda ne olacaktı? Bak dikkat edersek burada üçüncü adımda burası da o 3. Dördüncü adım yaptığımız zaman o zaman dördüncü adımda buradan da kısa kenar uzunluğu 3 çiziyoruz. Son beşinci adımda çizersek burası da beşinci adım diyelim. Buradan da ne olacaktır? 3 olacaktır. Şimdi ben bu uzunluğa A dersek arkadaşlar şöyle Diyelim. Buradan buraya A dersem ne olacaktır? Buradaki sarı uzunluk A artı 9 olacaktır. Yani buradaki sarı uzunluk A artı 9. Yani burası da ne? A artı 9 olacaktır. Ondan sonra arkadaşlar ben buraya B dersem ne olacaktır? Bu uzunluk da B, B, B olacaktır. Yani burası da nedir? B. Peki soruda bize diyor ki işleme devam edildiğinde 5. adımda ABCD paralel kenar içinde boyalı olmayan paralel kenarın çevresi 14 santimdir diyor. Yani buradaki çevre 14'müş. O da iki parantezinde A artı B olacaktır. Neye eşittir? 14'e eşittir. O zaman buradan A artı B ne yapar? İkiler sadeleşir. 7'dir diyoruz. A artı B 7 santim. Soruda diyor ki ikinci adımdaki ABCD paralel kenar içinde boyalı olmayan paralel kenar çevresi diyor. İkinci adımda ne olacaktı? İçerideki bu boyalı olmayan kısmın çevresini aldığımız zaman iki parantezinde A artı B olacaktı. Yani A artı B artı 9 oluşacaktır. A artı B 7 de 7 artı 9 16 çarpı 2 32 olacaktır diyoruz. Yani cevabımız nedir? B şıkkıdır diyoruz. Evet değerli öğrenciler, buradaki videomuz da bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.